Merhabalar, yaratılışlarında güzelliği olan benim saygı değer izleyicilerim. Yine Türkülerle Anadolu programındayız. Yine çalacağız, söyleyeceğiz değerli izleyicilerim. Yurt dışında, yurt dışında, denizde, havada, karada, her nerede izleniyorsak her zaman olduğu gibi muhabbetlerimi arz ediyorum efendim. Değerli izleyicilerim, bugün, bugün yine genç jenerasyon diyeceğim. T R T Ankara Radyosu'nun değerli bir hanımefendi sanatçısıyla birlikteyiz. Dilerseniz kendilerine döneyim, bir hoş geldin diyeyim. Ondan sonra yolumuza devam edelim değil mi efendim? Sayın Nihal Koca hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de böyle gördüğünüz gibi işte türkülerle Anadolu programını yapıyoruz, gidiyoruz, tekrar geliyoruz. Hayattır, böyle devam ediyor.
Evet. Ne güzel.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Derler ki müzik ruhun gıdasıdır. Ben de diyorum ki müzik gerçekten ruhun gıdasıdır. Ama yanlış gıda vermeyelim diyorum. Doğru mu?
Evet, tabii ki doğru. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Çok teşekkür ettim.
<laughs>
Çok sağ olun. Peki,
Doğru gıdalar verelim, doğru.
tabii tabii onu Türk Halk Müziği sevdalısıyım ben. E, ve ömrümü de bu sanata vakfettim. Hak vakı olur gidersek, eh sizler geriden devam ettireceksiniz. Değil mi efendim?
Elbette devam ettireceğiz tabii ki.
Evet.
Ömrümüzün sonuna kadar.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapalım?
Evet.
Ben bir güzel bir Azeri türküyle başlayayım mı?
Buyurun efendim.
Tamam o zaman.
Eziz dostum benden küsüp incidi, ayrılık ya kimi çekti yeridi. Eziz dostum benden küsüp incidi, ayrılık ya kimi çekti yeridi. Gezdiğim yerleri ot basıp indi. Gezdiğim yerleri ot basıp indi. O gidip kalmışam hasretindeyim. O gidip kalmışam hasretindeyim. Nece name kuşum, nece dillenim, dost gidip özüne gelebilmirem. Nece name kuşum, nece dillenim, dost gidip özüne gelebilmirem. Hele bir ellerim yok olup benim, gözümün yaşını silebilmirem. Hele bir ellerim yok olup benim, gözümün yaşını silebilmirem. Çaldı tarı getirin mene, görsün ki çalmakta nece mahirem. Çaldı tarı getirin mene, görsün ki çalmakta nece mahirem. Elimde yen kimi ince teline, elimde yen Kimi ince teline, simler haray çekip kırıldı o dem. Simler haray çekip kırıldı o dem. Nece name koşum, nece dillenim, dost gidip özüne gelebilmirem. Nece name koşum, nece dillenim, dost gidip özüne gelebilmirem. Hele bir ellerim yok olup benim, gözümün yaşını silebilmirem. Hele bir ellerim yok olup benim, gözümün yaşını silebilmirem.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ya türkülerimiz çok güzel be.
Çok güzel.
İnsan doyamıyor. Her yörenin bir güzelliği var gerçekten.
Evet, doğru.